Herkese merhabalar. Bugün günlerden Salı. Ayın da 9'u mu? 8'i. 8 Ocak 2018. Günlerden Salı. Saat şu anda 4'e çeyrek var. Bunlar böyle yolun ortasında karsız marsız gidiyorlar. Leylalar. Arabanın altında kalsalar suçlu siz olursunuz. İzmir Aliağa'dan çıktık. Gübre yükledik aracımıza. Nasipse Gelibolu'ya doğru gidiyoruz. Yolumuz Gelibolu. İstikametimiz Gelibolu. Biraz geç kaldık. Sabah biz akşamdan gittik oraya ama normalde sabah hemen yüklenmesi gerekiyordu. Sevkiyatları vardı. Yeni ürün alımı yapıyorlardı depoya. Ondan dolayı bayağı bir bekledik. Anca doldurduk aracımızı. Yükledik. Diğer aracımız da arkada doldurdu. O da geliyor. İki araç. Gelibolu'ya doğru gidiyoruz. Tonajımız basar tonaj. Sıkıntı yok. 27 ton. Dün aslında bir video yapmak istiyordum. Dün Balıkesir'de Havran'ın Yürekli diye bir köyüne gittim. O taraflarda olanlar belki biliyordur bölgeyi. Böyle bir ana yoldan işte Havran yolu üzerine, ana yoldan Balıkesir Bursa yolu üzerinde Havran ilçesinin oradan yukarıya Yürekli köyüne çıkıyorsunuz. Bayağı bir çıkıyorsunuz ama yani en son ben yukarıdan baktığımda, daha köye gelmemiştim. Yukarıdan baktığımda ana yoldaki arabalar böyle maket arabalar gibi gözüküyordu. Bayağı bir tırmandık. Çok dik rampaları vardı ve çok keskin virajlı rampaları vardı. Dün aslında size oradan video yapmak istiyordum. Manzarası çok güzel. Dönüşte de oradan Bergama istikametine, Bergama tarafına yine böyle köylerin içinden geçen bir yol vardı. Pazar falan vardı hatta bir köyün içerisinde pazarın toplanmasını bekledim. Araç sığmıyor. Ondan dolayı yani manzarası falan şahaneydi. Ama çekemedim video. Kısmet olmadı. Ama bir daha o tarafa gidersem mutlaka oranın videosunu yapmak istiyorum. Çok güzel gerçekten. Bayağı bir yüksektesiniz. Her taraf yemyeşil. Önünüzde yine yani yüksekte olmanıza rağmen hala dağlar var. Göller var. Bir göletler falan var. Böyle nehir akıyor bir tarafınızdan. Yolun nehirin bir sağına geçiyorsunuz. İleride yol işte köprüden atlıyorsunuz. Sonuna geçiyorsunuz falan. Çok keyifli ve güzel bir şeydi. Yolculuktu. Biraz zordu. Özellikle sabah ilk giderken çok böyle Dik ve sert virajlardan geçtik. Yani şöyle söyleyeyim size, ben sola dönerken virajdan camdan baktığımda dorsenin arkasını görebiliyordum. O kadar keskin virajlar. Roller coaster gibi böyle bir viraja giriyorsunuz. Viraja böyle dönüyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Bildiğiniz roller coaster yolları gibiydi. Neyse çok şükür kazasız belasız götürdük. Oraya da Keşan'dan hayvan yemi sardık. Hayvan yemi götürdük. Kazasız belasız götürdük. Problemsiz teslim ettik. Oradan da akşam Bergama'ya geçtik. Pazar günü. Dün yani. Şey alacağımız yere, gübreyi alacağımız fabrikaya geçtik. Bugün sabah da yüklemeyi yaptık. Şimdi de Aliağa'dan Şakran tarafından çıktık. Bir Kabakum tarafında Bergama'ya geçtikten sonra Kabakum tarafında bir mola vereceğiz. Orada bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra oradan devam edeceğiz. Gelibolu'ya doğru herhalde saat 4, 10-11 gibi falan. Gemide de sıra yoksa 10-11 gibi Gelibolu'da oluruz. Yarın da yükümüzü boşaltırız. Yeni işimize bakarız. Yılbaşında 3-4 gün işte bir önceki videoda anlatmışım herhalde. 3-4 gün iş olmadı tabii. Evdeydik. Ondan sonra işte ilk yine yem sardık. Yem yükledik, yem götürdük. Keşan'dan. Bu hafta hatta yani bu ay içerisinde ikinci yemimiz oldu. İyi gidiyor, havalar güzel. Şu anda 17 derece. Dün de güzeldi hava. Böyle birkaç gün daha devam edecekmiş galiba. Perşembe günü tekrar yağmur. Ben de fırsattan istifade işte arabayı yıkatırım herhalde. Bir kuru yağlaması var, yağlama yaptıracağım. İşler bu aralar böyle çok hani heyecanlı gitmiyor, hızlı gitmiyor. Biraz böyle ağır aksak. Sezon itibariyle biraz böyle keyifli değil. Ama işte bu aylarda böyle gideceğiz, geleceğiz. Şu ekranda sol tarafta gördüğünüz yolun kenarında turuncu başlıklı şeyler rüzgar gülleri. Burada hemen sol tarafında rüzgar gülü üreten bir fabrika var. Gayet de böyle yakından bakılınca devasaymış ya. Uzaktan görünce böyle çok şey gelmiyor da. Yakından baktığımızda bayağı büyükmüş. Çılgın ikili gidiyor. Hızlı ve öfkeli.
Bu Twitch, aranızda Twitch kullanan falan var mı ya? Veya Twitch izleyen var mı? Twitch'te canlı yayınlarda YouTube'daki gibi telif şarkılardan dolayı telif yeniyor mu acaba? Yani aslında bir canlı yayın yapmak istiyorum ama YouTube'da yani yaparız da yani müzik olmayınca da çok böyle şeysiz gidiyor, iş tatsız gidiyor. Çünkü ben hani sadece video çekerken benim müziğim kapalı. Onun haricinde 7/24 aracımla müzik açık benim. Şimdi müzik olmayınca da böyle çok yavan oluyor. Twitch'te acaba bu YouTube'daki gibi lisans sıkıntısı yaşanıyor mu acaba? Müzik çalabiliyor muyuz? Onu bilen varsa ona bir yazabilir mi arkadaşlar ya? Twitch'te cep telefonu ben Twitch uygulamasını indirdim de canlı yayın falan yaparken oradan canlı yayın yapsak şey olur mu? Problem olur mu acaba? Müzikle. Sazlı sözlü böyle oturmaya mı geldik havasında bir şey yapalım. Canlı yayın yapalım. Bu arada yeni bir tane mikrofon sipariş verdim. Geçen gün gaza geldim. Videoları izlerken böyle ses çok iyi gelmiyor. Bir böyle bu tarz işler için kullanacak yaka mikrofonu siparişi verdim. Herhalde gelmiştir eve veya bugün yarın gelecektir. Bir onunla da bir çekim yapacağım. Ses ne kadar iyi gelecek, ne kadar gelmeyecek bakalım. Yorumlarını, yani kullanıcı yorumlarını okudum. Bayağı popülermiş. İnsanlar kullanıyorlarmış da. Bakalım. Ve işte beklenen an. Giriyor muyuz? Girmiyoruz. Giriyoruz. Karayolları Denetim İstasyonu, namı değer Kantar. Kantarımıza da girelim. Abi de zannedersiniz var ya F-16 indiriyor ya. Elinde bayrak. Açık abi. Tamam hadi. Tamam hadi görüşürüz. Ben valla fabrikanın kantarında tartıldım. 41.500 çıktı. 580 inşallah burada kantar doğrudur, patlamayalım bir de basar tonajı ceza yersek. Vallahi isyan ederim yani.
Karayolları 2. Bölge Müdürlüğü 0204 Bergama Denetim İstasyonu. Höde höde höde. Denetleyin abi, denetleyin, sıkıntı yok. Abi uçtun ya. Ne olacak? Yürü yürü hadi geç. Çok hızlı geçti. Hızlı geçince kantar tartmıyor. Burada yazmıyor da acaba içeride görüyorlar mı o şeyi ya? Ağırlığı. Hızlı geçince. Yoksa herkes hızlı geçsin. Kurtarsın işi yani. Hiç kasmayalım. Tart bakayım kaç çıktı. 41.030. Bu kantar yanlış. 500 kilo eksik tartıyor kantar. Allah Allah. Niye gıcır gıcır? Kamera da 5 dakika çifti şey yapıyor. Çiftli çekim yapınca, yani çift kamera çekim yapınca 5 dakika kaydediyor. 5 dakika kaydediyor. Kayıt şeyi bitmiş. Ben de kendi kendime anlatıyorum. Abi baktım kayıt bitmiş. Bu da burada radarı bekliyor. Ulan hepiniz bir alemsiniz ha. Bugün ne böyle be? Biri radarda, biri şeyde. Allah'tan hızımız sabit. Gaza gelmemişiz. Kantardan geçip bir de radar cezası yersem yani. Böyle arabanın bir yerinden ses gelince uyuz oluyorum ya. Böyle bir yerden çıtır çıtır yapıyor da. Ha şeyden bahsediyordum, kantar. Kantar yanlış tartıyor 500 kilo. Veya fabrikada 500 kilo bir gazlıyorlar ama zannetmiyorum çünkü arabanın boşu tutuyor şeyde. Yani 500 kilo fark yok. 14.000 falan tartması lazım eğer fabrikanın kantarı yanlışsa, bunların kantarı yanlış. İşte böyle bir sıkıntı var yani, tartılıyorsunuz çıkıyorsunuz. 500 kilo ciddi bir şey. Yani adam 50 kilo için şey kesiyor. Tonaj cezası kesiyor ve bayağı yüklü fiyatlar. Yani 1500 liralardan 2000 liralardan falan ceza kesiyorlar. Şimdi öyle olunca da sıkıntı yani. Arkadaş bu havalar da yani tamam iyi de ya ne giyeceğimizi şaşırıyoruz ya. Tişört giyiyorum. Hava soğuyor, üşüyorum. Üstüme kazak giyiyorum. Arabanın içi sıcak oluyor.
Karayollarının şeylerine kalibrasyonunu yapmıyorlar herhalde ya. Kantar kalibrasyonunu. Yoksa 500 kilo ciddi kilo yani. Veyahut da tolerans yapmışlardır kendilerine. Kıyak yapıyorlar şoförlere. 500 kilo iyi yani. Şimdi arkadan gelen araç 500 kilo fazlası vardı. Geçerdi o buradan aslında. Eğer böyle tartıyorsa ama işte şey alamıyorsun ki. Garanti alamıyorsun. Şimdi burası 500 eksik tartar. Manisa'daki <clears throat> 300 kilo fazla tartar, anlatamazsın derdin yani. Ben fabrikadan bak aldım kağıt elime geldim. Şey olmaz yani. Adam benim kantarım geçer. La senin kantarın geçer de işte senin kantarın yanlış tartıyor. <laughs> Aslında yine bir şey demek lazım. Olur mu kardeşim, bu araba 41.500 500 kilo eksik tartıyor yani. Fazla tartınca millet itiraz ediyor ya. Sen de eksik tartıyor diye itiraz edeceksin. Ben duyarlı vatandaşım. Eksik tartıyorsunuz. 500 kilo eksiğiniz var. Bakın bu kalibrasyon, kalibre ettirin, kalibrasyona gönderin. Ney? Kapı niye böyle gıcırdıyor? Allah Allah. Yeni yeni adetler çıkıyor araba. Daha 3 ayda araba gıcırdarsa. Yandık. Evet dostlar, durum vaziyet böyle işte, gidiyoruz yine. Yine yoldayız. İşimiz bu. Havalar güzel şansımıza. Öyle kendi kendimize. Bak hızlı ve öfkeliler durmuş sağda. Sigara içiyorlar. Bakalım şu mikrofon geldiğinde bir şey alalım. Kayıt yapalım, sesi çıkacak mı? Ya bunda çok böyle boğuk çıkıyor ses. Bu normal telefonun Samsung'un kendi şeyi kulaklığı. Abi kapıya takıldım. Niye gıcırdıyor? Camdan gittim. O ne ya? Birisi. Ana. Dikkat. Tehlikeli atık demiş. Tabela düşürmüş. Hop ben de yanıldım. Üstünden geçmeseler bari. Ana. Adam şeyi düşürmüş. Tabelasını düşürmüş. Tanker. Tehlikeli atık tanker. Gökay sen niye gıcır yapıyorsun ya? Şimdi müzik açmayınca böyle oluyor. Arabanın sağından solundan bir yandan bir gıcırtı geldi mi kafaya takıyorsunuz, yol bitiyor. En iyisi ben videoyu bitireyim, müzik açayım. Gıcırtı benim kafamı çünkü oyar burada. Takıldım takılırım ben.
Yeni mikrofon geldiği zaman bir video yaparız. Şeyin sesinde bir, mikrofon sesinde bir test etmiş oluruz. İyi ses veriyor mu diye. Şimdilik böyle. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Terli terli su için. Hoşçakalın.